Boran. Boran.
Alya. Alya.
Ulan Boran, uyanmadın uyanmadın. Uyanınca da hazır mala kondun.
Alya.
Ulan hala aynı şekilde Alya Alya diyor. Sen nasıl bir insansın?
Mardin Ovası'nın üzerine çöken gri bulutlar yaklaşan kışın habercisi gibiydi ama asıl fırtına gökyüzünde değil, Albora konağının taş duvarları arasında kopmak üzereydi. Mevsim sonbahardı. Ama öyle sarı sıcak, romantik bir sonbahar değil. Kemikleri sızlatan, rüzgarın uğultusuyla eski ağıtları fısıldadığı, yaprakların dalından kopmak için can attığı sert bir sonbahar. Konağın üst katındaki büyük odada zaman, dışarıdaki rüzgarın aksine durmuş gibiydi. Boran Albora, günlerdir, belki de haftalardır süren o derin, karanlık uykusundan gözlerini açtı. İlk hissettiği şey, ciğerlerine dolan buz gibi hava ve genzini yakan o tanıdık ama ismini koyamadığı koku oldu. Tavan, yüksek, ahşap işlemeli tavan ona yabancıydı. Bakışlarını yavaşça odada gezdirdi. Taş duvarlar, ağır kadife perdeler, köşedeki gümüş şamdan, her şey tanıdık gelmeliydi ama zihni, üzeri tozla kaplanmış eski bir ayna gibiydi, hiçbir şeyi net yansıtmıyordu. "Ben kimim?" sorusu yankılandı zihninin boş koridorlarında, cevap yoktu. Sadece bir ağırlık vardı göğsünde. Fiziksel bir acı değil, ruhsal bir boşluk. Yattığı yerden doğrulmaya çalıştı. Bedeni uzun süredir kullanılmamış paslı bir makine gibi gıcırdadı, kasları isyan etti. Ama içindeki o tuhaf dürtü, o dışarı çıkma isteği bedeninin acısına galip geldi. Ayaklarını yataktan sarkıttı. Çıplak tabanları Mardin taşının o meşhur soğuğuyla buluştuğunda ürperdi. Bu soğuk ona bir şeyler hatırlatır gibi oldu ama görüntü hemen kayboldu. Üzerindeki ince gömlekle titreyerek ayağa kalktı. Başı dönüyor, gözlerinin önünde siyah noktalar uçuşuyordu. Duvara tutundu. Taşın pürüzlü yüzeyi parmak uçlarına batarken adım adım kapıya doğru ilerledi. Dışarıdan rüzgarın sesi geliyordu. Uğultulu, öfkeli bir rüzgar. Kapının ağır koluna uzandı, gücünü toplayıp aşağıya bastırdı. Kapı, sanki bu anı bekliyormuş gibi ağır bir gıcırtıyla açıldı. Boran, odasından dışarı adımını attı. Revaklı koridor, sonbahar rüzgarının istilası altındaydı. Avludaki ağacın kurumuş yaprakları taş zeminde savruluyor, çıkan hışırtı rüzgarın uğultusuna karışıyordu. Hava kurşuni renkteydi, güneş bulutların arkasına saklanmış, konağı loş bir griye boyamıştı.
Boran, trabzanlara tutunarak ilerledi. Her adımda zihnindeki sis biraz daha dağılıyor gibiydi ama hala parçalar eksikti. Tam merdivenlerin başına geldiğinde durdu. Aşağıda, avludan yukarıya, kendisine doğru çıkan merdivenlerde bir hareketlilik vardı. Gözlerini kıstı. Rüzgar, merdivenlerdeki figürün saçlarını savuruyor, üzerindeki koyu renk paltoyu dalgalandırıyordu. Kadın, yüzü, sonbaharın solgun ışığında bile parlayan o kadın. Alya. Bora'nın gözleri Alya'nın yüzüyle buluştuğu an, zamanın akışı bozuldu. O ana kadar zihnini kaplayan o yoğun sis, bir anda şiddetli bir patlamayla dağıldı. Görüntüler, sesler, hisler bir sel gibi zihnine hücum etti. Çocukluğu, Cihan ile oynadığı oyunlar, babasının sert bakışları, silah sesleri, kan kokusu, kaçış ve Alya. Kanada'daki o huzurlu günler, Alya'nın gülüşü, oğlunun kokusu ve sonra o son gece, pusu, göğsündeki yanma hissi, vasiyeti. Her şeyi hatırladı, her şeyi. Bora'nın elleri trabzanları o kadar sıkı kavradı ki, parmak boğumları beyazladı. Nefesi kesik kesik çıkıyordu. Hafızasının yerine gelmesiyle birlikte, kalbindeki o eski aşk da tüm şiddetiyle geri dönmüştü. Gözleri doldu. Karşısındaki kadın, onun karısıydı. Çocuğunun annesi. Alya diye fısıldadı. Sesi, rüzgarın sesinden bile cılız çıkmıştı. Alya, merdivenlerin ortasında donup kalmıştı. Gözleri, dehşet ve şaşkınlıkla açılmıştı. Öldü sanılan, haftalardır komada olan adam, şimdi merdivenlerin başında bir hayalet gibi dikiliyordu. Ama bakışları, o boş bakışlar gitmişti. Alya, Bora'nın gözlerinde o eski tanıdık ifadeyi gördü. Hatırlıyordu. Tam o sırada Alya'nın arkasından sert, tok bir adım sesi duyuldu. Cihan. Cihan, Albora, siyah paltosu ve her zamanki dik duruşuyla merdivenleri çıkıp Alya'nın bir basamak gerisinde durdu. Başını kaldırdığında abisini gördü. Cihan'ın yüzünde şaşkınlık yoktu. Sadece derin bir keder ve yaklaşan fırtınaya karşı aldığı gard vardı. Bora'nın bakışları Alya'dan Cihan'a kaydı. Kardeşi, canı, kanı ve vasiyetini emanet ettiği adam. Soğuk rüzgar üçünün arasında dolanıyor, saçlarını ve kıyafetlerini savuruyordu ama kimse kıpırdamıyordu. Sessizliği bozan yine Boran oldu. Sesi bu kez daha güçlü, daha talepkardı. Merdivenlerden aşağıya, Cihan'a doğru baktı.
Cihan, dedi Boran. Sesi titrek ama otoriterdi. Hatırlıyorum, her şeyi hatırlıyorum. Cihan yutkundu. Adem elması yukarı aşağı hareket etti. Biliyorum abi, dedi sakin kalmaya çalışarak. Gözlerinden belli. Boran bir adım aşağı indi. Bacakları titriyordu ama iradesi onu ayakta tutuyordu. Gözlerini Cihan'ın gözlerine dikti. O soru dudaklarının ucundaydı. Cevabından korktuğu ama duymak zorunda olduğu o soru. Vasiyetim, dedi Boran. Rüzgar kelimelerini alıp avluya savurdu. O gece sana söylediklerim, emanetim, yerine getirdin mi Cihan? Alya ile. Evlendin mi? Konağın avlusunda ölümcül bir sessizlik oldu. Sadece rüzgarın uğultusu ve kurumuş yaprakların hışırtısı duyuluyordu. Alya nefesini tutmuş, bakışlarını yere indirmişti. Cihan ise başını dik tuttu, kaçmadı. Abisinin, ağasının gözlerinin içine baktı. Yalan söyleyemezdi, saklayamazdı. "Evet abi," dedi Cihan. Sesi Mardin taşı kadar sert ve soğuktu. "Vasiyetini yerine getirdim. Töre ne emrettiyse, sen ne istediysen onu yaptım. Alya ile evlendim." Boran'ın dizlerinin bağı çözülür gibi oldu. Trabzana daha sıkı tutundu. Yüzünde acı bir tebessüm, gözlerinde ise derin bir hayal kırıklığı belirdi. "Güzel," diye fısıldadı. Sesi kırgındı. "Emanetime sahip çıktın. Kardeşlik vazifeni yaptın. Şimdi, şimdi her şey eskisi gibi olabilir. Ben döndüm Cihan. Ben döndüm Alya." Boran elini Alya'ya doğru uzattı. "Gel Alya, yanıma gel." İşte o an, kıyametin koptuğu andı. Alya kıpırdamadı. Gözlerini yerden kaldırıp Boran'a baktı ama o bakışlarda Boran'ın beklediği o sıcaklık, o hasret yoktu. O bakışlarda hüzünlü bir veda vardı. Ve Cihan... Cihan bir adım öne çıkarak vücuduyla Alya'yı hafifçe perdeledi. Bu hareket bir koruma içgüdüsüydü. Ama abisine karşı yapılmış bir meydan okumaydı aynı zamanda. "Hayır abi," dedi Cihan. Sesi bu kez daha gür çıktı. "Her şey eskisi gibi olamaz." Boran kaşlarını çattı. Rüzgarın soğuğu içine işliyordu. "Ne demek olamaz? Vasiyetti, yaptın. Ben öldüm sandınız, mecburdunuz. Ama yaşıyorum. Nikah düşer, töre biter, karım bana döner." Cihan başını iki yana salladı. Gözlerinde yıllardır içinde tuttuğu, bastırdığı o ateşin parıltısı vardı. "Ben o imzayı sadece vasiyetin diye atmadım abi," dedi Cihan. Sesi titriyordu ama korkudan değil, duygunun yoğunluğundandı. "İlk başta öyle sandım. Mecburiyet sandım. Ama değilmiş.
Derin bir nefes aldı, soğuk hava ciğerlerini yaktı. Ben Alya'yı seviyorum abi. Bu cümle konağın duvarlarına çarptı, yankılandı ve Boran'ın kalbinin tam ortasına bir kurşun gibi saplandı. Boran sendeleyerek bir basamak geriledi. Ne diyorsun sen Cihan, diyebildi sadece. O senin yengen, o benim karım, o benim karım, diye kükredi Cihan. Artık tutamıyordu kendini. Kağıt üzerinde değil sadece. Kalbimde de, ruhumda da. Ben ona sadece sahip çıkmadım, ben onu sevdim. Ben onunla iyileştim, o benimle iyileşti. Boran, duyduklarına inanamıyordu. Kardeşi, canından çok sevdiği kardeşi, ona ihanet mi ediyordu? Öfke, damarlarında gezen o halsizliği bir anda sildi süpürdü. Gözleri Alya'ya döndü, son bir umutla. "Alya!" dedi yalvarır gibi. "Sen bir şey söyle. Bu delilik de zorla oldu de. Cihan yanlış anladı de. Sen beni seviyorsun. Bizim bir geçmişimiz var, oğlumuz var." Alya, Cihan'ın yanından sıyrılıp bir basamak yukarı çıktı. Boran ile aynı hizaya gelmeye çalıştı. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu ama duruşu dimdikti. Sonbahar rüzgarı saçlarını yüzüne yapıştırıyordu. Eliyle saçlarını geriye attı. "Boran," dedi Alya, sesi ağlamaklı ama kararlıydı. "Sen o gece vurulduğunda benim bir parçam da seninle birlikte öldü sandım. Çok ağladım, çok yas tuttum. Seni sevdim, evet. Oğlumun babasısın, evet. Ama..." Sustu. Boğazı düğümlendi. Cihan'a kısa bir bakış attı. O bakışta Boran'ın dünyasını başına yıkan bir güven vardı. "Ama ben o yasın içinde kaybolurken beni Cihan buldu," diye devam etti Alya. "Beni, oğlunu, bu aileyi o ayakta tuttu. Sen yoktun Boran. Ve sen geri döndüğünde ben artık o eski Alya değildim. Kalbim değişti." Boran'ın yüzü kireç gibi oldu. Ne demek değişti? Alya derin bir nefes alıp o son darbeyi vurdu. "Ben artık seni sevmiyorum Boran. Yani o şekilde sevmiyorum. Geçmişim olarak seviyorum, oğlumun babası olarak saygı duyuyorum. Ama kalbim, kalbim Cihan'da." Boran olduğu yere çökmek üzereydi. Merdivenlerin korkuluğuna yaslandı. Dışarıdaki rüzgar şiddetini artırmış, gök gürlemeye başlamıştı. Yağmur geliyordu, tıpkı gözlerinden akmak üzere olan yaşlar gibi. "Siz," dedi Boran, sesi artık bir fısıltıydı. "Siz beni, ben daha ölmeden mezara koymuşsunuz." Cihan, abisinin bu haline dayanamadı. Bir adım atmak istedi ama durdu. Yaklaşırsa abisinin onurunu daha fazla kıracağını biliyordu. Olduğu yerde kaldı. "Seni mezara koymadık abi," dedi Cihan, sesi kısıktı. "Biz sadece sen yokken hayatta kalmaya çalıştık. Ve o hayatta kalma savaşı bizi birbirimize bağladı. Bu bir ihanet değil. Bu hayatın ta kendisi."
Boran başını kaldırdı. Gözlerinde artık öfke değil, derin bir boşluk vardı. Tıpkı uyandığındaki o hafızasız boşluk gibi. Ama bu seferki çok daha acıydı. Çünkü her şeyi hatırlıyordu ama hiçbir şeye sahip değildi. "Vasiyetim," diye mırıldandı kendi kendine. Acı bir kahkaha attı. Soğuk, histerik bir kahkaha. Meğer ben kendi ölüm fermanımı değil, kendi mutluluğumun idam fermanını imzalamışım. Boran arkasını döndü. Odasına, o karanlık ve soğuk odaya geri dönmek için bir adım attı. Ama sonra durdu. Başını çevirmeden omzunun üzerinden konuştu. Bu konak ikimize dar Cihan. Ya sen gidersin ya ben. Ama Alya, sesi titredi. Alya seçimini yapmış. Giden ben olacağım. Cihan ve Alya merdivenlerde yan yana, omuz omuza dururken. Boran Albora, sonbaharın soğuğunda omuzlarında dünyanın en ağır yüküyle, aşk acısıyla yavaşça karanlık koridora doğru yürüdü. Dışarıda ilk yağmur damlası taş avluya düştüğünde, Albora ailesinde hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı, o yağmurun bile temizleyemeyeceği bir gerçeğe dönüşmüştü. Kış geliyordu ve bu kış Mardin'de çok zor geçecekti.